Herkese merhabalar. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Değerli yabancı uyruklu vatandaşlar, bugünkü konumuz Türkiye'de süresiz ikamet izni nasıl alınır? Yani Türkiye'de ömürlük ikamet izni sahibi nasıl olabiliriz? Onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Yabancıların Türkiye'de süresiz ikamet izni alması için en az Türkiye'de 8 yıl kesintisiz yaşaması gerekiyor. Peki 8 yıl kesintisiz yaşadık, bitti mi? Hayır, bitmedi tabii ki de. Gerekli şartlar var. Onları da taşımanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları teker teker size anlatayım. Bu şartlar nelerdir değerli yabancılar? Birincisi, 8 yılda en fazla 1 yıl kesinti olabilir. Yani 8 yıl Türkiye'de yaşıyorsunuz, en fazla 1 yıl kesinti olabilir. İkincisi, yurt dışında bu 8 yılda en fazla 6 ay kalabilirsiniz. Yani bir defaya mahsus gittiniz yurt dışına, 6 aya kadar kalabilirsiniz. Eğer 6 aydan daha fazla kalmışsanız bir defaya mahsus gittiğiniz zaman, o zaman ikamet izni uzun dönem olarak alamazsınız maalesef. 3. Tabii ki de en önemlisi düzenli maddi gelire sahip olmanız gerekiyor ve bunu ispat etmeniz gerekiyor. Göç idaresine belgelemeniz gerekiyor. Yani işte benim kira gelirim var veya şuradan ülkemden bir gelirim var. Bunu belgeleyip göç idaresine sunmanız gerekiyor ki uzun dönem başvurunuz kabul edilsin arkadaşlar. Ve 4. Sosyal yardım Türkiye'de almamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şartları taşıyan yabancılar uzun dönem ikamet izni başvurusu yapabilir. Bu 4 şartı eğer taşıyorsanız, herhangi bir engeliniz yok, 8 yılda doldurmuşsanız uzun dönem ikamet izni başvurusu yaparak Türkiye'de ömürlük ikamet izni alabilirsiniz. Biz Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu olarak tüm bu konularda sizlere profesyonel danışmanlık hizmeti veriyoruz arkadaşlar. Bizleri takip etmeye devam edin. Çünkü ileride Türk soylular nasıl uzun dönem ikamet izni alabilir, onlardan bahsedeceğiz. Onlarla ilgili bir yayın paylaşacağız. Çünkü Türk soylular, onların şartları tamamen farklıdır. Onları da ileriki günlerde bir yayın olarak sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Takipte kalın, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.